Soyumuz bir, kökümüz bir, adət-ənənəmiz bir, dilimiz bir, dinimiz bir. Bunu deyəcəz təbii.
Ya şimdi şöyle bir şey, aslında Türk Cumhuriyetleri ile Türkiye'nin arası uzun bir süreden beri e, birlikte olmamaları için çok büyük politikalar izlenmiş. Özellikle Rusya tarafından veyahut da işte genel konjonktür olarak dünyada.
Hı
Yani Türkiye Cumhuriyetlerle Türkiye'nin beraber olmaması için. Çünkü beraber olduğu zaman çok büyük bir güç. Yani bu gücün ortaya çıkmaması, bu potansiyel enerjinin ortaya çıkmaması için herkes elinden gelen gayreti göstermiş. Ama şu aşamada artık Türkler, yani Türkiye artık Türk Cumhuriyetlerine yavaş yavaş yaklaşmakta. Biliyorsunuz çeşitli birliktelikler de kurmaktayız.
hı hı.
Yani biliyorsunuz bu işte Kazakistan var, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, ondan sonra yani unuttum var mı Kırgızistan.
Kırgızistan.
Yani bunların hepsini birlikte, işte Kuzey Kıbrıs tabii ki aynı şekilde.
Hı hı.
Yani bunlar e, Türk Cumhuriyetleri olarak dünyada aslında Türk potansiyelinin olduğu, Türk e, gücünün artık ortaya çıkaracağı ülkeler.
Hı hı. Hı hı. Hı
Bunları biz biliyorsunuz bir birlikte de topladık, Türkiye olarak topladı ve önümüzdeki e, zaman diliminde Türkiye aslında e, burada bir e, ağırlık merkezi oluşturabilir.
hı.
Ha, Turkiyadan kelsinlar, O'zbekistonni ko'rsinlar, go'zal buyuk davlat.
Evet,
O'zbeklar turklar bilan qardosh.
elbette.
Ha, shuning uchun shuning uchun O'zbekiston go'zal, kelsinlar, ko'rsinlar.
Elbette. Elbette.
Şimdi mesela Türkiye'de nereye daha çok turlar var? Avrupa Birliği'ne var, değil mi en fazla?
Hı hı. Hı.
Niye biz Türk Cumhuriyetlerinde böyle bir tur düzenlenmiyor, turlar düzenlenmiyor?
Avrupa ülkeleri. Hı hı.
Hani tanıyor musunuz mesela oradaki Bişkek'i tanıyor musunuz? Astana'yı tanıyor musunuz? Veyahut da orada yani Taşkent'i tanıyor musunuz?
Taşkent.
Mesela buraları tanıyor musunuz? Yani bilmiyor, çoğu kişi bilmiyordur. Bakın hani sokağa çıkın sorun, birçok kişi bunları bilmiyordur.
Hı hı.
Ama orada bizim çok değerlerimiz var, manevi değerlerimiz var. Orada tabii çok güzel yani e, işte insanlar var. İnsanların birbiriyle, yani Türk insanların birbiriyle ilişkileri ileride çok iyi potansiyel bir şekilde dünya siyasetine de yansıyacak şekilde bu olmalıdır ve ekonomi olarak da, ekonomik olarak da birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Birbirimizi daha iyi e, irdelememiz ve birlikte hareket etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı
Yani turizm şirketleri de aslına bakarsanız bundan bir fayda e, çıkarıp bir e, planlama yapıp e, burada buralara da aslında turlar düzenleyebilir.
hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra orada herkes Türk Cumhuriyetlerini tanıması gerekiyor, şehirlerini tanıması gerekiyor, insanların tanıması gerekiyor.
Hı hı.
Hani
Yani o, o birleşme, o gücün oluşması için hocam kuşkusuz halkların da birbirini tanıması ve kaynaşması gerekiyor.
kesinlikle, kesinlikle öyle.
Olması gerektiği kadar yakın değiliz.
Evet.
Ama halbuki şehre dolaşıyorsunuz, ne bileyim arabaya biniyorsunuz, yolda herhangi bir yere gidip geliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani baktığınız zaman, konuştuğunuz zaman zerre yabancılık yok.
Evet.
Ama kağıt üstüne baktığınız zaman çok kopuk görünüyor.
Çok isteriz.
Yani hoş geldiniz. Daha da gelin.
İnşallah.
Yani çok seviniriz.
Özbekistan'da yaşayanlara Özbek denilmiş, Azerbaycan'da yaşayanlara Azeri denilmiş. Yok böyle bir şey. Hepimiz Türk'üz. Yıllar içinde bizi kategorize etmişler. Birbirimizden uzaklaştırmışlar. Birbirimizle çok daha yakın bir ilişki halinde olmalıyız diye düşünüyorum. Daha iyi anlamalıyız, daha çok seyahat etmeliyiz. Buraya e, Türkiye'den geldiğinizi duyduklarında insanların gerçekten çok ayrı bir ilgisi oluyor. Zaten insanlar çok sıcakkanlı, çok güler yüzlüler. Yani çok daha bağlı olmalıyız birbirimize.
Dilimiz bir, dinimiz bir, şəriətimiz bir. Amma hamı bir, amma uzaq, bir-birimizdən uzaq. Bir olardıq, çox iyi olar, çox iyi.
Türkiy milletlerimiz birleşseydik, avuçumuzda bütün dünya olurdu.
Biz bir yerde gördüğümüzde hep anlıyoruz birbirimizi. Özbek misin, Azerbaycanlı mısın? Birbirimizi hemen kalbimiz ısınıyor yani.
Gönüller bir aslında.
Aynen, aynen gönüller bir.
Bazıları bilmiyorlar.
Yıllarca mücadele verdin.
O Azeri meselesiyle mücadele.
Azeri dendiği anda Azer'in çok kızıyor. Azeri diye bir şey yok.
Yok.
Azeri diye.
Azeri diye bir millət deyilik biz. Biz Azərbaycan türkləriyik. İranda yaşayan əlli milyon türk də türkdür. Onlar da Azeri deyil.
Özbek diye bir şey var mı?
Ya bu adlar var bacı. Adlar var ama milli kimlik olarak, milli kimlik olarak Sovet döneminde, Stalinin döneminde, böyle diyelim otuz altıdan sonra bizde Azərbaycan türklərində otuz altıya kadar herkesin kimliğinde Türk yazar. otuz yediden herkes Azərbaycanlı oldu. Özbekistanlı Özbekistanlı oldu. Qazaxıstanlı oldu. Sen coğrafyanın adını taşımış oldun.
Sovyetlerin dayattığı bir şey.
Tabii Sovyetlerin dayattığı.
Özü Türk. Şimdi Özbekistanlı ne diyecek ya Özbekistan'da yaşayan? Özbek Türk.
Ya şimdi Özbekistanlı diyebilir. Belki orada pasaportda vətəndaşlıq olar. Biz Azərbaycanlıyıq. Yəni bizim pasaportumuzda Azərbaycanlı yazır. Niyə? Çünki çox millətli Azərbaycanıq. Bildin mi? Yəni içimizdə türklərdən başqa da Talış yaşayır, Ləzgi yaşayır, e, müxtəlif xalqlar yaşayır. Onun üçün hepimiz Azərbaycan. Amma milli kimliyə gələndə mənim milli mənsubiyyətim, mən türkəm. Özbəkistanda yaşayan da türkdür. Qazaxıstanda da yaşayan türkdür. Orada da çox millətlilik var. Amma yenə də özü, yəni yüzdəsi var e, ölkədə yaşayan. Yüzdə doxsan ikisi Türk Azərbaycanlı. Yəni bunu böyle bilmek lazım. Bu mənə alıb sən Azəri deyəndə, yəni şu, çox şükür bizim insanımız çoxdan ayıldı da.
Yəni bunun da
Bunda çok katkın var biliyorsun değil mi? <laughs> Çok var.
yani sövənlər də oldu mənə, amma katkım oldu yəni çox şükür.
Hayır, vallahi hayır.
Yəni ben bunu bunun e, doğrusu budur.
Çok çok doğru.
Çünkü bunu tarixçilər də böyle bilir. Tamam, şimdi ben konuştum ama məndən öncə tarixçilər konuşurdu bu konuları. E, belki benim sesimle daha çok duyuldu olabilir ama tarihçilerimiz bunu bilir. İşte orada yaşayan kardeşlerimizin oyanması için de ortak konferansların yapılması lazım. Yani Türkiye'den, Türk dünyasından çok bizim bu konuda bilgili tarih insanlarımız var. Alıp oralara götürülməlidir. Onlar orada konferansların yapılması lazım. Televizyonlarda bunu göstermek.
Kaynaşma turlarının değil mi olması lazım. Bir röportajında dedin ki e, sevgili Azer'in, biz de dedin can atmamışız birbirimizi tanımaya. Tam olarak ne demek istedin? Şu an can atmaya başlıyor muyuz birbirimizi tanımaya?
Ay çok şükür can atmaya başlamışıq. Yenə diyorum, bax burada kimin əməyi varsa, heç kimsənin əməyini hafife alamayız biz. İstər dövlət başqanlarını tut, devletimizin başında duran insanları tut, ister xalqımıza qədər. Herkes kendi peşesinde, kendi mesleğinde. Bak ben mesela sosyal medyayı açıyorum, bak görüyorum ki Türkiye'de bir okulda bir müəllim Azerbaycan bayrağını açmış, öğrencilerine bunu anlatır. Deyir, baxın çocuklar, bu Azerbaycan bayrağıdır. Bu renk bunu anlatır. Kırmızı renk şunu anlatır, mavi bunu anlatır, yeşil şunu. O kadar güzel bir şey ki ama bunun ancak sosyal medyada kalmaması lazım. Bu öğretmenlerin artması için. Bak, ortak kitapların, okullarda ortak kitapların, ortak Türkçe ile ki biliyorsun yeni alfabe e, kararlaştırıldı. Bu Türk, Türk Devletleri Teşkilatı içinde inşallah yıllar içinde ortak alfabeye de geçeceğiz. Bütün bu Türk Cumhuriyetlerinin içinde de bu olacak. Ama bununla yanaşı bu ortak kitaplarda bizim ortak kahramanlarımız, Türk dünyasına has olan kahramanlar. Biz gidip Spider-Man'e, ne bileyim Hulk'a, bizim çocuklarımız bugün onlara kahraman gibi bakıyor. Halbuki bizim içimizde bizim Türk kahramanlarımız var. Tarihten gelen, Türk boylarından gelen bugüne kadar. Niye o e, iki, kırk dört günlük savaşta Karabağ'ın kurtarılmasında Mübariz İbrahimovu al, Türkiye'den Ömer Halis Demir'i al. Bunların kitaplara girmesi gereklidir. Ki bu ortak tarixin içinde bizim çocuklarımız bizim Türk dünyasında olan kahramanlarımızı tanısın. Özbekistan'da da kitapta olacak bu. Okullarda, Azerbaycan'da da, Türkiye'de de. Yani bütün Türk dilli ülkelerde olacak bu. Çocuklar oradan öğrenecek bunu.
Qara qız awılımǵa kelgende, gúrtildegen qar yerge túskende, dombıramdı alarman, yürek sazın shalarman, Эш айтпа. Домбырамды аларман.
Ve en son adıyla Türk Devletleri Teşkilatı iki bin dokuz yılından bu yana karşılıklı kalkınmayı teşvik eden dinamik bir platform. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkeler. Macaristan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de gözlemci ülke konumunda. Bayrağının mesajı da çok önemli. Azerbaycan bayrağının yıldızı, Kazakistan bayrağının mavi rengi, Kırgızistan bayrağının güneşi ve Türkiye Cumhuriyeti bayrağının hilalinden oluşuyor Türk Devletleri Teşkilatı bayrağı.
iki binli yıllar sonrası Türk dili konuşan ülkeler üzerinde oluşan siyasi yapı, yapılar daha sonra Türk Devletler Teşkilatı'na evrildi. En son İstanbul'da gerçekleşen zirve ile Türk Keneşi, Türk Konseyi, Türk Devletler Teşkilatı'na dönerek artık siyasi bir birliğe ev-, evrildi. Artık bu Macaristan örneğinde olduğu gibi ya da Türkmenistan'da gözlemci üye gelmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gelmesi büyüyerek devam eden, eden adeta yeni bir eksen haline gelmiş durumda, giderek de büyüyor.
iki bin dokuz yılında özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaya koyduğu iradeyle birlikte Nahçıvan Antlaşması bir dönüm noktası oldu. Ve artık Türk devletlerinin kendi arasında bu koordinasyonu, bu ilişki ağlarını birebir ortaklaşa kurabilecek bir organizasyon yapısı ortaya çıktı. Ve iki bin yirmi bir yılında İstanbul'daki zirvede çok önemli bir değişiklik yapıldı. E, adı konsey mi olsun, keneş mi olsun derken bu tartışmalar sonlandırıldı ve Türk Devletleri Teşkilatı adını aldı. Burası neden kıymetli? Çünkü uzun yıllar, e, literatürde de, e, bu alanda yapılan çalışmaları incelendiğinde kültür coğrafyamız, gönül coğrafyamız, hatta Türkiye kelimesi gibi bir takım ara, e, kavramlar, kesişme noktaları yaratılmaya çalışıldı. Fakat artık bu bitti. Hepimizin ortak kimliğinin, adının Türk olduğu bir uluslararası organizasyon meydana geldi. Burada da, e, Cumhurbaşkanımızın, e, çok büyük, e, katkıları ve inisiyatifi oldu, e, bu noktaya gelinmesinde. Ve o yıllardan itibaren kısa bir dönem olmasına rağmen artık teşkilat geldiğimiz aşamada Bir e, tavsiye mektubu ya da anlaşması imzalayan bir kurum olmanın ötesine çıkarak bağlayıcı uluslararası sözleşmelere dönüştü. Artık birbirimizle kurduğumuz ikili ve çoklu ilişkilerde e, dışarıya karşı da ortak hareket etme duygusunu elde etmiş bir teşkilattan bahsediyoruz.
Teşkilatın Türk dünyasına faydası büyük. Peki başka hangi adımlar bekleniyor Türk dünyasının birlikteliğinin artması için?
Cumhurbaşkanlarımızın e, inisiyatifiyle Özbekistan'da Türk e, Devletleri Üniversitesi şu anda e, inşallah anlaşmaları imzalandı. E, pek muhtemel ki bir değişiklik olmazsa Sayın Cumhurbaşkanımız da o, o programda e, seyahati sırasında üniversiteyi ziyaret edecek. Düşünebiliyor musunuz? Yani bütün Türk devletlerinin ortak bir üniversitesi. Bu konuda araştırma merkezleri, enstitüler, e, yani aslında nesilleri geleceğe taşımak adına eğitim alanını çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bir e, sivil toplum kuruluşlarının bu anlamdaki birbiriyle etkileşimi çok önemli. Birebir vatandaşlarımıza ulaşabilmek bağlamında. Ee, örneğin e, Türk dizilerinin bu bölgede, yani dünyada olduğu gibi çok ciddi bir e, alan açtığını görüyoruz birbirimizi anlama, tanıma konusunda. Bu bir başarıdır. Şimdi bunu daha birleşik projelerle, yani e, tarihimizin derinliklerindeki çok önemli şahsiyetlerle, e, yaşadığımız efsanelerimizle, e, acımızı, sevincimizi bir araya getirecek yapıtlarla oraya taşımak da çok kıymetli olacaktır. E, dolayısıyla biz artık ekonomik ilişkilerimizi, ticaretimizi boru hatlarıyla kurduğumuz o büyük hattı sosyo-kültürel faaliyetlerle de üzerine örtme, sarma, sarmalama gibi bir e, alana ve sürece adım atmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Salam olsun ey Türk dünyası. Salam olsun Azerbaycan. Salam olsun Türkiye'miz. Salam olsun Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan. Salam olsun Türkistan. Salam olsun Altaylardan, Sibirya'dan Tuva'ya, Hakaslardan Tataristan'a, Başkurtistan'dan Çuvaşya'ya, tüm değerli Türk yurtlarına. Salam olsun Balkanlara, salam olsun Kırım'a, salam olsun Ağızxa'ya, salam olsun Karabağ'a, salam olsun Bayırbucağa, salam olsun Kerkük'e, Telakərə, salam olsun insanımızın yaşadığı tüm o gözəl yurtlarımıza.
Bilir ərlər ərənlər, vətənə tay olmayır, ömürdən pay verərlər, vətəndən pay olmayır. Bilir
Vətənə tay olmayır, ömürdən pay verərlər, vətəndən pay olmayır.